Arkadaşlar şimdi eve gidelim, hadi gelin.
Evet çocuklar, burada ters bir ev var. Her şey tam ters. Bakın.
Aha, ters ev. Anne baksana.
Şimdi Selenay içeriye girmeye başladı. Bakalım içeride neler var.
Giriyoruz.
Giriyor muyuz Selenay?
Evet.
Bakın. Kapı tepede. Paspas tepede. Bu ev gerçekten ters Selenay.
Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Gelin her şey yamuk bunların.
<laughs>
Hadi. Baba gel, harika bir yer var.
Selenay tersten evin ters penceresinden dışarıya bakıyor. Selenay sofrayı da kurmuşlar bak. Ama tepeye. <laughs> Bütün eşyalar ters.
Anne benim odam gibi. Bakın baba.
Selenay nasıl bir mutfak burası? Bakar mısın? Her şey ters. Bu çaydanlık neden dökülmüyor o zaman?
Baba gel.
Buzdolabına bakın. <laughs>
Zıp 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 zıp.
Selenay, hadi gel şimdi diğer yerlere de bakalım.
Hadi.
Şurada bir oda mı var?
Evet.
İşte burada bir tane yatak odası var.
Yatak odası. Camlarımı açacağım.
Ters pencereler Selenay'ın ilgi alanı.
Evet. Bu odam.
Yatak havada duruyor arkadaşlar, bakın.
Şimdi odama girelim. Ha, dolabım bile var.
Dolap da mı var?
Dolabım her şey de var.
Evet, dolap da var.
Güzel.
Selenay.
Evet.
Şimdi tuvalete giriyoruz. Bakalım tuvalete girebiliyor muyuz?
O.
Aa.
Ben
Banyo da terste.
hemen banyomu yapayım.
Bakın. Selenay ters banyoda banyo yapmaya karar verdi.
Banyomda yap.
Selenay çamaşır makinesini görüyor musun?
Hemen. Wow. Ne kadar büyük bir şey.
Banyomu yaptım.
Hadi bakalım şimdi diğer odalara gidelim.
Evet.
<laughs> Selenay, evet, sifona basarsak ne olur acaba?
Bilmiyorum.
Bence bunu denemeye değmez.
Anne ben de. Kocaman.
Şimdi başka bir odaya girdik. Aa, burası çok güzel bir kız odası. Bakın arkadaşlar.
Evet. Oyuncaklara bak anne.
Tavanda oyuncaklar var işte böyle.
Şimdi de pencereden bize bakın.
Yatak da tavanda.
Her şey var.
Her şey var ama her şey tepede. Bakın.
Dolabım bile var yine.
Her şey tepede.
<laughs>
Selenay, ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Bununla ilgili odam odasını düşünüyorum. Yatak bile de.
<laughs>
Bu dolabı.
Selenay. Selenay. Çok uykun gelse bu yatağa nasıl yatabilirdin acaba? Hiç düşündün mü? Bu yatağa nasıl yatılır ki?
Bilmiyorum. Işıklar da var, değişiyor.
Evet. Ben de bilemedim yani bu yatağa nasıl yatılır.
Pencerelere bakın. Bak manzaraya. Evet, başka odalara gidelim.
Bakalım başka oda var mı? Artık bence başka oda da bitti.
Bence de bitti.
Selenay bak. Oturma odası işte.
Şimdi diğer odaya çıkalım. Hadi bu odaya.
Selenay, görüyor musun oturma odasını?
Gelin. Burası tabii gelin odası. Gelin odası. Gelin odası. Vay. Gelin odası. Gelin odası.
Gelin odasına girmiştik ya.
Gelin odasına girmemiştik.
Tekrar girmiş olduk. Neyse.
Makyaj setine bakın bir. Makyaj set.
Evet. Hadi çıkalım artık.
Hadi.
Hadi gidelim artık.
Şimdi de burada. Bir şey girelim. Görmüyor musun anne?
Selenay çok çok şaşırdı bu eve. Sürekli aynı yerlere girip bakıyor.
Buraya bakacaksın ya buraya.
Yani böyle duşunu da aldın yani.